Evet arkadaşlar, medya delisi olarak yepyeni video ile karşınızdayız. Survivor hız kesmeden her gün heyecanıyla hızlı geçmeye devam ediyor. Elemenin ilk dört adayı belli oldu. Hikmet, Gizem, Sercan ve Birsen oldu arkadaşlar. Bunlardan ilk veda isim belli oldu. Survivor videolarının devam etmesi için, gelişmelerden anında haberdar olmak için videomuzu beğenip kanala abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçecek olursak dört dokunulmazlık oyunun iki tanesini gönüllüler ve iki tanesini de ünlüler kazanmış oldu ve pota Birsen, Hikmet, Gizem, Sercan oldu arkadaşlar. İlk gidecek olan yarışmacı için hayli bir hayal kırıklığı olacak ve bir hayli üzgün olacak arkadaşlar. Çünkü tam Survivor heyecanı yeni başlarken adaya veda edecek. Survivor All Star'a veda eden isim tahminlerimize ve fan sayfalarına göre diğer yarışmacılara düşük oy alarak adaya veda eden isim Gizem oluyor arkadaşlar. Ve Acun Ilıcalı öyle bir sürpriz açıkladı ki bu sürgün kampını yarışmacılar bir haftalık biliyordu ve Acun Ilıcalı devam edeceğini bizlere açıkladı. Siz de bu konu hakkındaki düşüncenizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin şampiyonunuz kim? Görüşlerinizi belli edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.